Selamünaleyküm arkadaşlar, abiler. <clears throat> Herkese hayırlı akşamlar, hayırlı bayramlar. Bugün e, damızlık kümesimizdeyiz. Hem şöyle damızlık kümesimizdeki kuşlarla alakalı hem de e, geçen günlerde yapmış olduğum sahiplendirmeyi tekrardan yapacağım arkadaşlar, abiler. Baya baya bir yavru çoğaldı. Zaten bunları uçuramayacağız. Birçoğu e, aşağıda, aşağıya artık kuş indirme gibi e, bir şeyimiz kalmadı, şansımız kalmadı. O yüzden yavruları sahiplendirmeye koyacağım. İsteyen alıp e, uçurabilir. Hepsi buradaki kuşların yavruları. Hepsi kendini hem yavruda hem ekede ispatlamış kuşlar. Özellikle e, bozkirli yavru var içinde bir tane düz. E, hemen şu karşıda öten ilk oynattığımız bozkirli taneli akkuyruklardan öten erkek, o erkeğin yavrusu. Bu erkeğin birden fazla yavrusu uçtu. Hem yavrulukta hem ekelikte de güzel işler yaptılar arkadaşlar, abiler. Zaten birçoğunu beni takip ediyorsunuz YouTube'da, sahiplendirmeye koymuştum. Onları sahiplendirmiştik. Şimdi büyüyen yavruları da sahiplendireceğiz. Yine bozlardan var. Ee, bir tane e, güzel bir yavru büyüdü. Boz dumanlı kirli. Burada çok efsane bir erkeğimiz var. Şu erkeğimiz. Bu erkeğimizin yavrusu. Onu da şöyle göstereyim. O da yeme düşmüş. Onu da sahiplendirmeye koyalım. Yavrularımızdan bir tanesi bu. Bir tanesi yukarıdaki dediğim az önce anlattığım kuşun yavrusu. Ee, bir tanesi bir tanesi de burada. Üç. Bu üçü, bir tane de şu yavrumuz var. Bu yavrumuzu da sahiplendirmeye koyduk. Bu yavrumuzun kardeşi de böyle e, beyaz çıktı. E, beyazı kendim e, uçurmak istiyorum. İlk defa böyle güzel yakışıklı bir beyaz yavrumuzda da bir tane kırganat var. Yavrular zaten bir tanesi bu, bir tanesi bu. Ee, bir tanesi camın kenarındaki, bir tanesi de bu takkalı. Özellikle bu bozları uçurabilirsiniz. Hem yavrulukta hem ekelikte uçurabilirsiniz. Sonuna kadar arkasındayım bu kuşların. Bozkirliği de uçurabilirsiniz. Kuşları e, yeni eşlemiştik ama gene de bu kuşlar oynuyor. Bir çift e, büyük. Yani bunların on beş gün, yirmi gün yuva büyüklerini aşağı indirdim. Çok güzel sessiz soluklu. Uçumlarını da verdim. Onları da başladığı zaman Sizlerle paylaşacağım ama bu kuşumuz ve diğer iki tane bozumuz gerçekten güzel kuşlar. Kardeşleri bunların uçtu, ufak ufak böyle e, yeni yeni sertleyenler de var. Onların da yarın çekimlerini yapacağım ama iki tane bu kuşumuzun bir erkek bir dişi, dişiyle birlikte abisi ablası yukarıda uçtu. Ekeliğe uçuracağız. E, çok yoğun tüy problemi olduğu için e, biraz hayvanların üstüne gidemedik. O yüzden ekelikte de iyi kötü bunları uçuracağız. Emin olduğumuz kuşlar buradaki zaten bozların iki tane abisi ablası var yine bunların. Onlar da ekelik uçmuş. Şimdi burada büyüyen yavrularımız da var. Burası da e, yeni gelen abiler kardeşler için bizim yumurta çektiğimiz bakıcı kümesi. Yukarıda da bakıcılarımız var. Yine oradaki büyüyen yavruları da sahiplendireceğiz. Bunları e, yumurtalar var. <clears throat> Yine e, bunları da çıkaralım. Bunlar da biraz yayılsınlar. Bazı kuşlar dışarı çıkmaya çıkmaya toprağı özlemişler. E, ara sıra böyle uçum kümesinden fırsat buldukça gelip bunlara böyle bu şekilde yayıyoruz. Yayılmaları gerekiyor. Bakın e, yavruların annesi bu. Efsane oynamış bir kuş. Yavruların babası da bu. Ekelikte çok güzel oynamış. yirmi yirmi beş tane. Adam gibi sefer yapan bir kuş. Altları çok dolu. Özellikle bu erkeğimiz e, bir buçuk iki aya yakın havada kalmıştı. Çok güzel atışları var. Ee, özellikle erkeği. O kuşların kardeşini uçurmuştuk. Onlarda da çok güzel atışlar var. Sesleri, solukları çok güzel. Gezmeleri çok güzel bir kere bu kuşların. Bozkirli e, düz yavru da bu erkeğin yavrusu arkadaşlar abiler. Erkeğimiz de güzel. E, hem yavruda hem ekede uçmuş, oynamış, yavruları denenmiş bir kuş.
Bozların en büyük dedesi de hemen bu karşıdaki mavi boncuklu erkek. Bakıcılar da yem bekliyor. Bayağı acıktılar. Bugün bayağı bayağı bir geç kaldık. Uçan kuşlar saatini doldurmaya başlayınca buraya geç geldik arkadaşlar, abiler. E, videoyu da çok fazla uzun yapmayacağım. Kuşların yemlemesi, yavruların bakımları var. Bütün yavruları tek tek kontrol etmeden olmuyor. Özellikle yaz mevsiminde biraz onlara su takviye yapmam gerekiyor. Yavruları isteyen olursa yorum bölümüne mesaj bırakırsanız dönüş yaparım. Oradan iletişime geçebilirsiniz. Numaramı yine koymayacağım. Evet arkadaşlar, damızlıklardan bir tanesi e, parladı. Videoyu da burada sonlandıralım. Onu indirmemiz gerekiyor. Yavrusu var. Yuvaya gitmek istedi. Kapıyı açık bulamayınca parlıyor. Bu gibi sorunlar oluyor ama alışkın bir kuş.